Merhabalar herkese. Bugün Chessable Masters turnuvasında ikinci gün heyecanı vardı. Ben de hemen sizlerle bugünden bir oyunu paylaşmak istedim. Beyaz taşlarda Hindistan'ın kuvvetli büyük ustalarından Pentala Harikrishna var. Siyah taşlarda ise dünya şampiyonu Magnus Carlsen oynuyor. Bakalım bu karşılaşmada neler olmuş. E4 ile başlıyoruz oyuna. C6 ile Caro-Kann savunması gelmiş Carlsen'den. At F3'ün ardından D5 ve 3. hamleden şaşırıyoruz. Çünkü D3'ü görüyoruz tahtada. D çarpı E4, D çarpı E4, vezir çarpı D1 ile beraber beyazların rokunun bozulduğunu görebiliriz. Fakat Carlsen G6 ile devam ediyor oyuna. E5'in ardından C5 ve D4 ile beraber burada biraz süre harcamıştı Harikrishna. At C6 ile D4 E5 baskısı arttırılarak devam ediyor. Şimdi D çarpı C5 alındı. Fil G4 ile beraber at açmazı alınıyor. Hem E5'e hem C5'e baskılar var. E5'e baskı şimdi var. C5'e baskı birazdan olacak. At BD2 ile beraber at savunulunca da E6'yı oynuyor. Fili çıktık. E6'mızı oynadık. Fil artık C5'e bakıyor ve Harikrishna burada H3 ile beraber o fil hakkında bir karar vermen lazım Carlsen diyor. Fil çarpı F3, at çarpı F3'ün ardından fil çarpı C5 hamlesi geliyor Carlsen'den ve fil D3 gelişilince de vezir C7. Hemen E5'teki piyona bir baskı daha geldi. Bir istek daha geldi orada. Şimdi bu isteği fil F4'te mesela savunabiliriz. Fil F4'ün ardından yine oyun normal seyrinde taşlar geliştirilerek devam edilebilir. Fakat burada Harikrishna vezir E2 tercihinde bulunuyor. Bu tercihin bir sıkıntısı var. O da at D4 hamlesi. Carlsen hemen at D4 oynuyor. Hem at hem vezir aynı anda istendi. At çarpı D4 hamlesine ise fil çarpı D4 hamlesi geliyor. Şimdi sıkıntı şu. Yine E5 isteniyor ama aynı zamanda da B2'ye bir bakışı var filin. Yani sen fil F4 oynayamıyorsun, fil çarpı B2 alınıyor. Bu yüzden beyazlar F4 oynamak durumunda kalıyor E5'i savunmak için. Bu da hem filin bir gelişim karesini elinden aldı hem de kısa rok atamıyoruz artık F4 sürdüğümüz için filin bakışından dolayı. İşte bu gibi sebeplerden dolayı Carlsen biraz daha hafif üstün bir konuma geçmiş oldu. At E7 ile beraber gelişimini sürdürürken Carlsen hemen fil B5 şah çekiyor burada Harikrishna. Tabi şahı oynayabiliriz, at C6 oynayabiliriz. At C6'yı tercih etmemiş burada Carlsen. At C6'ya çünkü C3'e bakışları kesilecek vezirin ve şimdi beyazlar C3 oynadığında artık yani fili geri kaçmış olacağım. Bu konumu tercih etmemiş diyebiliriz Carlsen. Rakibinde çift fili var gördüğünüz gibi, bunu oynamak istememiş ve şah F8 ile beraber atı vermek yerine atı daha iyi yerlerde kullanabileceğini düşünmüş. Şah F8'in ardından işte oyunun en kritik anlarından bir tanesi. Yani Harikrishna bakıyor, ne oynayabiliriz şimdi tahtada? Yani rok atamıyorum, bu fili gelişemiyorum B2'den dolayı ve rakibin konumu biraz daha iyi gözüküyor. Ne yapalım? Harikrishna diyor ki ben C3 oynuyorum. O fili oradan kovalamak istiyorum ama bu hamle tabii ki ona bir kale fedasına mal olacak. Fil çarpı C3, B çarpı C3, vezir çarpı C3'ten sonra iki piyon verdiğimiz yetmedi. Bir de üstüne şah kale çatalı yedik. Vezir D2'nin ardından vezir çarpı A1 hamlesi geliyor. Vezir çarpı A1'in ardındansa Harikrishna adeta bir yani 19. yüzyıl sonu karşılaşması gibi kısa rokunu atıyor. Kısa roktan sonra neler istiyor beyazlar bir bakalım. Eğer siz Yani saçma sapan bir hamle yaparsanız ki A6 oynattım herhalde burada siyahlara. Fil A3 hamlesi var. Fil A3'ten sonra ver veziri diyoruz ve A1'deki vezirin şu anda herhangi bir mantıklı hamlesi olmadığını, o vezirin düştüğünü görecektik. İşte bu yüzden Carlsen kale C8 oynuyor hemen. Yani bu kale fedası haklı olabilir mi? Kale 2 piyon verdik, bir tane fil aldık karşılığında. Neler olacak burada? Kale C8'in ardından eğer fil A3 oynarsan artık vezir C3'e çıkabilirim diyor burada Carlsen. Ve işte burada Harikrishna F5 oynuyor. Tahta çok karışık. Tahtada neler oluyor belli değil. Şimdi fil A3'ler bir tarafa dursun. Diğer taraftan F5 sürerek Harikrishna bir de vezir H6 bakışlarını açtı. Yani F6 sürmeyi tehdit ediyorum bir taraftan. E6 almayı tehdit ediyorum bir taraftan. Birçok isteğim var. Fil B2'ler olabilir. Birçok isteğim var ve işte burada F5 hamlesinin ardından Carlsen kendisini daha iyi çıkartacak olan tek hamleyi yine buluyor. Kale çarpı C1. Kale çarpı C1'in ardından kale çarpı C1 vezir istendi ve işte o vezir E5'teki piyonu alıyor artık. F5'in sıkıntılarından bir tanesi bu merkez piyonunu vermek oldu ve tahtada açıkçası sıkıntılarını özellikle, yani şimdi şöyle bakalım konuma. Özellikle böyle tekrar bakalım. Hani fili A3'e yerleştirebiliyor adam. Buradaki koyu renkli kareler çok sıkıntılı. Yani buraları savunmak inanılmaz zordu ve biraz ilerlettiğimiz zaman şimdi tahtada hem o siyah filden kurtulduk hem de Carlsen adına piyon üstün olduğu bir oyun sonuna doğru gidebiliriz ama hala şah F8'de ve kale H8'de. Buna dikkat edilmesi lazım. F çarpı E6, vezir çarpı E6. F hattı da yarı açık bir hat oldu. H8'deki kale çıkabilecek mi? Vezir D4 hemen H8'deki kale istiyor burada Harikrishna ve kale G8'le beraber o kale kaçıldı. Şimdi vezir çarpı A7 en azından geride olduğu piyonlardan bir tanesini almış oldu burada Harikrishna vezir çarpı A7 ile. Şah G7. Yani artık taşlarımızı eli yüzü düzgün bir yerlere koymaya çalışıyoruz. 23. hamledeyiz. Şah G7'nin ardından şu G8'de bulunan kale oyuna gelmenin fırsatını arıyor. Kale C7. Bu kez de Harikrishna hem veziriyle hem kalesiyle 7. yataya inmiş durumda. Baktığınız zaman B7 istekleri var. Baktığımız zaman B7 düştükten sonra E7, F7 ve buraya doğru çizilen bir 7. yatay görebiliriz. Burada Carlsen'in at F5 hamlesi geliyor. At F5'ten sonra vezir çarpı B7 ve şimdi G1'deki şah yalnız kalmadı mı? Tabii ki beyazlar F7'yi istiyor. Yani F7'ye bir isteği var, baskısı var. Bu yüzden veziri buradan ayırırken sadece tempoyla şah çekerek veya mat isteyerek en azından ayırabiliyorsunuz. Onu söylemem lazım. Vezir E3 şah çekiyor burada Carlsen. Vezir E3'e şah H1 oynanınca at G3 tekrar şah. Şah H2'ye gidince de şimdi vezir F4 oynanıyor. Tabii ki bu konumu gördüğümüz zaman aklımıza bir mat geliyor ama gelin beraber gösterelim. A4 ile beraber oynanınca eğer oynanırsa eğer at E2 şah çekiliyor. Şahın yapabileceği tek hamle var ve bunun ardından vezir F1.
Şimdi tekrar tek hamle var ve burada da vezir G1 ile beraber bir 3 hamlede mat problemine dönüşecekti. Tabii ki Harikrishna bunu hemen görüyor ve şah G1'e kaçıyor şahını. Şah G1'e kaçıldıktan sonra H5. Carlsen diyor ki H5 H4 ile beraber ben bu atı burada sabit tutmak istiyorum. Ardından işlere bakacağım. Yani ardından mat temalarını kovalayacağım ama beyazların da bazı iyi taşları var. Yani fil F1'e bakıyor, hemen F1'e inemiyorsun. Onun dışında kale C1'e bakıyor gibi durumlar var. Fakat kalelerin bir tanesini, kaleyi daha doğrusu E7'ye gelmiş. Hala F7 isteniyor. Vezir E3 tutuluyor burada. Eğer sen vezir C1 oynarsan şah H2'ye kaçacağım. Vezir F4 geri oynarsan da bu kez vezir C7 oynuyorum ve vezirleri kırışmak istiyorum. Böyle bir durum var. Bu yüzden Carlsen H4 ile beraber yoluna devam etmiş. Atı artık oraya sabitledi. Fakat vezir C7 hamlesi yine de geliyor Harikrishna'dan. Şimdi bir taraftan C1 tutuldu. Bir taraftan vezir kırışı isteniyor ve hala da F7 baskıları sürmekte tahtada. Bu yüzden Carlsen burada 2 saniyesi kalana kadar düşünüyor ve 2 saniye kala hemen vezir çarpı C7 ile vezirleri kırışmakta buluyor yolu. Aslında tabii ki belki yani tahtayı zorlayabilecek, isteklerini devam ettirebilecek durumlar olabilirdi ama 2 saniyesi olan bir insan dünya şampiyonu da olsa hemen hamleyi yapmak istiyor. Kale çarpı C7'nin ardından şah F6, A4 uzaktaki geçer. At oraya çok zor yaklaşabilir. Bu yüzden o piyon gidebilir mi diye düşündük bir an. At E4'ün ardından at yavaş yavaş merkeze gelirken şimdi fil C6 oynandı. Fil C6 ile beraber hem D5 hem de dolaylı yoldan bir E4 istekleri var. Burada belki şah E5 oynayabilirdi Carlsen ama orası da karışık olacaktı açıkçası. Dediğim gibi süreler de az. Kale çarpı F7 işlerine uğraşmak istemedi Carlsen ve kale B8'de aslında rakibine bir tuzak atmış oldu. Bu tuzak ne tuzağı? Kale B8'in isteği, atın da F2'yi tuttuğunu ve bu şahın gelişini engellediğini gördüğümüz zaman gelin bir fil çarpı D5 alalım. Eğer Harikrishna fil çarpı D5 alsaydı kale B1 şah ve kale B1 şahın ardından şahın kaçabileceği tek kare H2 karesi. At G3 çok bilindik bir tema. Kale H1'den mat olacaktı burada Harikrishna. Tabii ki yani oyunu uzatacak hamleler var. Buradan bir tane kale çarpı F7 alıyoruz ama kale çarpı F7 şah G5'in ardından yine beyazların yapacak hamleleri kalmıyor. Boş bir kale F1 belki oynanabilirdi ama matı ancak geciktirebilirdi bu hamle. İşte bu yüzden kale B8'in ardından Harikrishna yine tahtada bir taktik çözüm buluyor ve diyor ki ben daha önce bir tane kale feda ettim. Bir tane daha ediyorum diyor. Kale çarpı F7 fedasını vuruyor. Kale çarpı F7'den sonra şah çarpı F7, fil çarpı D5. Şimdi kuvvetli D geçerinden kurtuldu. Aynı zamanda da ver şahı ver atı diyor. Şah F6'ya fil çarpı D4 ve fil çarpı E4. Tahtaya şimdi baktığımız zaman ne oldu?
Fil 3 piyona, kale 2 piyon. Normalde kazanç olabilir ama Harikrishna tahtayın berabere olduğunu kafasında kurmuş ve G2 ve H3 piyonlarının da fille beraber korunduğunu düşündüğünde bu berabere fikrini savunacağını düşünüyor. Bakalım neler olmuş. Kale B3, Şah H2, kale A3'ün ardından fil A4 piyonunu tutuyor. Şah yavaş yavaş yaklaşırken bir tane G6 istendi. G5 sürüldü. Tekrar fil C6. Şah hala yaklaşmaya devam ederken şah G1, şah E3'ün ardından şah H2 tekrar ve şah F2'ye kadar geldi artık. En iyi gelebileceği noktada, rakip şahı en fazla sıkıştırabileceği noktada. Fakat burada fil D5 hamlesini oynuyor Harikrishna. Diyor ki A4 piyonunu alabilirsin. Carlsen A4 piyonunu alıyor. Ben her türlü bu çaprazda kalıp, şu çaprazda kalıp G2'yi tutarsam bu oyun berabere diyor hala Harikrishna. Kale D4, fil B7'nin ardından da oyunun 45. hamlesinde oyuncular beraberlikte anlaşılıyorlar. Aslında Harikrishna adına yani çok iyi bir oyun diyemeyeceğim aslında açılış kısmında ama ardından yaptığı aktif bir kale fedası ve aktif konumda kalması. Carlsen karşı kale fedası ile beraber oyunu dengeleyip piyon öne geçiyor. Oyun sonu onun için bir avantaj haline dönüşüyor. Fakat dediğim gibi yine bir aktif oyun, yine bir taktik çözümle beraber bir kale fedası daha. En son kalite geri olsa da beraberliği tutmayı başarıyor Pentala Harikrishna. Biz yarın saat 19.00'da yine canlı yayında olacağız. Tabii ki sizleri de bekliyoruz. Turnuvanın 3. gününde yine muhteşem karşılaşmalarla sizin karşınızda olacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Açıkçası ya ben Harikrishna'nın o at D4 hamlesini kaçırması hariç tabii ki bilgisayardan da kontrol ediyoruz, burada Harikrishna'yı eleştiriyormuş gibi olmayalım ama orası hariç oynadığı aktif satrancı bu oyunda beğendim. Carlsen'e karşı gayet cesur tercihlerle bu oyunu oynadı ve en sonunda da beraberlik sonucunu aldı diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda muhakkak görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.